Mekanlara yüklü tip, tüm fanlara fotoğraf bıraktım. Sağ el manitanın bacakta, sol elimle emaneti çıkarttım arabadan. Gideceğimiz yere varamadan, arabamız geçti beş aramadan. Geldik mekana esinti beş tas kafa iniyoruz arabadan. Burada şapkan, bagajda shotgun, valla mermiler yanar baştan. Artık silah değil etkilendim üstüme patlayan çok flaştan. Babalar baştan aşağı flex, memur etkilendi tas tıraştan. Bize tantana yapma amcık, emanet sıyrılır bagajdan. Girişte kapıya sıkacağım mermiyi değil bir miktar parayı. İçeride rahat edeceksin babalarla kimseyle açmadan arayı. Takacağım bandanayı, göreceksin zarganayı. Tüm akrabalara selam, buradan Polatlı Ankara'yı. Mekanlara yüklü tip, tüm fanlara fotoğraf bıraktım. Sağ el manitanın bacakta, sol elimle emaneti çıkarttım arabadan. Gideceğimiz yere varamadan, arabamız geçti beş aramadan. Geldik mekana esinti beş tas kafa iniyoruz arabadan. Mekanlara yüklü tip, mekanlara yüklü tip. Mekanlara yüklü tip, mekanlara yüklü tip. Mekanlara yüklü tip, mekanlara yüklü tip, mekanlara yüklü tip, mekanlara yüklü tip. Mahalle şok. Benimleysen olur düşman çok ama kaybetmezsin bebek, kaybetmez botun blok. Sağ koltukta prenses çekiyor make up vlog. Ben çekerim onun için siyah 9 Glock. Sana değer. Kaçıncı ihanet söyle, bu kaçıncı sefer? Her şey bir yalandan ibaretmiş ulan meğer. Sana papatyalar, bana mermiler değer. Unutma prenses, serseriler de sever. Sence seçmeliyim hangisini? Güneş belledim ekiplerin kırmızı mavisini. Yok plaka. Blok arası zikzak tiki taka. İspata gerek yok, gerek var iki glaka. Ben artık istemiyorum ateş etmek ama şeytan solumdan geçiyor. Mahalle bu mahalle getirdi bizi ne hale. Hero 7 Capone, evet yaşayan efsane.